Hazreti Muhammed'den 8 Hayat Dersi. Ailesine en iyi davranan, gerçekten en iyi insandır. İçki tüm kötülüklerin anasıdır. En güzel övgü, aslında hiçbir iyilik yapmadığın birinden gelendir. Yemeğe oturduğunda aç olanları da hatırla. Şaka bile olsa asla yalan söyleme. Sözünün tutulmasını isteyen ama kendi sözünü tutmayan biri olma. Allah'ın helal kıldıkları arasında onun katında en nefret edilen şey boşanmadır. Kıskançlık duygusunu yenmeye çalışın. Çünkü kıskançlık iyilikleri odunun ateşte yanması kadar hızlı tüketir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.